Can buraları dağıttı. Görüyorsunuz, odanın halini görüyorsunuz. Bakalım Can şimdi bu oyuncakları toplayacak mı acaba? Bu arabaları kaç dakikada toplayabilir acaba? Dakikası başladı. Bir, iki, üç.
Bak. Batman araba.
Batman araba. Batman nerede?
Sen. Ben şimdi göstereyim.
Getir bakalım. Bakalım arabaları toplayacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ah, bir de Batman'imiz varmış. Getir bakalım.
Bak nasıl.
Aa, aa, Batman bir şey takmış üstüne anneciğim. <laughs>
Kaska, motor kaskası.
Motor kaskısı. Tamam. Getir bakalım. Ah Batman.
Evet.
Merhaba arkadaşım. Nasılmış senin arabana da bakalım. Arabası da çok güzelmiş anneciğim, değil mi? Ama eğer ki sen şimdi bu oyuncaklarını çok hızlı bir şekilde toplayabilirsen annen belki sana sürpriz verebilir. Hadi bakalım, hadi bakalım tatlım. Aferin sana tatlım. Arabalarımızı topluyoruz arkada. Biraz daha yavaş atabilirsin anneciğim. Kırılabilir çünkü arabaların. Daha yavaş koy bebeğim. Ben de bu kovaları toplayayım. Evet. Anneciğim kıracak gibi atıyorsun ama. Lütfen.
Bak şunu da.
Ama lütfen bebeğim.
Şunu da açtı.
Heh, göster bakalım.
Şunu da açtı.
Arkadaşlarımıza mı göstereceksin? Nasıl gidiyormuş? Ama bunu abin şöyle bir şey yapıyordu. Alta getiriyordu. Bak takla atıyor galiba öyle. <laughs> Dur bakalım bir dakika.
Çakal.
Hop. Bak takla attı, gördün mü anneciğim?
Ben de.
Hı. Sür takla attı. Bak takla attı.
Artı. Arkasını bir daha gösterdim.
Bir daha göster bakalım. Olmadı. Ben sürebilir miyim bir kere? Bak attı. Evet. Hadi hadi, oyuncaklar hala bekliyor bak. Oyuncaklar hala bekliyor anneciğim. Sen hemen oyuna daldın anneciğim. Tamam. Şu araba da çok güzel gidiyor arkadaşlar. Halıda bile çok güzel gidiyor. Oo, of, duvara bile çarptı.
Yapıyorum.
Can sen ona takla attırıyorsun. Ben de senin oyuncaklarını topluyorum ama. Şunun özelliği neymiş anneciğim?
Şey.
Bak bu da böyle ters dönüyor.
Dördü. Evet.
Ters dönerek mi gidiyor? Oo, bak. Oo. Evet arkadaşlar. Can orada oyun oynuyor. Annesi de burada oyuncaklarını topluyor. Annesi de sürprizi kendine verecek galiba. Evet, sürprizi kendime alacağım Can.
Hey, Yes, ben çok
Kovalar. O iş makinesi. Bir sürü arabalar. Burada da bir tane böyle bir arabamız var. Bu arabamızın da böyle kapısı açılıyormuş. Bu ne arabası anneciğim? Böyle değişik bir araba. Ne ki bu?
Sen çıkarmışsın. Yes, ben gidiyor.
Evet arkadaşlar. Son arabamız da şurada. Bunu da alalım.
Gidi gidi yap.